Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir şeyler oynayacağız. Evet. Şimdi bir şey yükleyek. Evet. Bunu yüklemiştik en son videomuzda. Evet. Sileyim şunu. Şunu çocuklar. Buraya bas. Tamam. Şimdi buraya bas. Arkadaşlar ben son Movies dinlemiştim. Evet, şimdi göreceksiniz beni. Görmeyeceksiniz ya. Evet, şimdi buraya bunu yaz. Size Minecraft'ı indirmeye çalıştıracağım. İndirmeye. Arkadaşlar ilk önce Google'a giriyorsunuz şuradan. Şuna basıyorsunuz. Şurada ben yazıyorum sizin için. Minecraft. Nerede bu? Buna basıyorsunuz. Tabi siz kendiniz yazın. Ben kaç kere yazmışım, çıktı burada. Şimdi burada 14 var. Evet. Bunu böyle basıyorsunuz. Arkadaşlar izleyenler görür, izleyenler. Yüklüyorsunuz. Minecraft diyor. Book Agent. Yanlış yanlış varsa. Heh, bura. Bir iki kere tıklayın oluyor. Ve dondu. Evet. Şuna basayak. Hı. Arkadaşlar olmuyor. Ama yine de yarısını göstermişim. Şimdi bir Golden Freddy oynayalım.
Golden Freddy 4 çıktı arkadaşlar. Bir dakika. Evet, şimdi göreceksiniz. Şuradan Golden Freddy abim yanında. Go
Oldum mal G ile başlıyor.
Golden.
Eren yazmayı bilmiyor arkadaşlar.
Biliyorum. O karışık yazılıyor, ben onu. Sen de yamyam yazmayı bilmiyorsun.
Yalancı kol.
Ama ver bakalım. Ver. Tabii ben şimdi onların fotoğraflarını göstereyim.
Ya biliyorlardır, biliyorlardır.
Öyle Fox. Bunlar öyle Foxy bu. Chica. Diğerlerini bilmiyorum. Şimdi bunu yükleyelim. Ki.
Final Freddy 4.
Dem.
3 2 Demo.
Niye demo? Evet arkadaşlar, geri döndük. Görüyorsunuz. Taraflar. Bu oyun güzel yani. Yüklenmiş. Buraya bas. Tamam. Şimdi yüklenir. Yükleniyor arkadaşlar.
Nerede bu ya?
Gördüğünüz üzere Bir basalım ona.
Var mısın? Sesin gelmiyor. Birazcık bağır.
Evet. Gördüğünüz üzere yükleniyor. Finance açacağız.
Ben de sabahtan beri
Yani. Abi sırada şu maç oyunun
Var mısın seri?
Evet, arkadaşlar. Yüklüyorum. Şimdi ananı satayım. Şimdi abimin iğrenç oyunu yüzünden açıldı. Ne açıldı?
Hello? Hello, hello? Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Şu balon çocuk falan filan.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
Arkadaşlar korkabilirsiniz.
Some people still have a somewhat negative impression of the company. That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Ben korkuyorum. Görünümleri çok yüksek arkadaşlar.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Bazıları kameraları kırıyor.
Facial recognition, advanced mobility, they even let them walk around during the day.
Ama çok korkuyorum.
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Kimse de yok şu anda.
Heck, we should be paying them to guard you.
Arkadaşlar ben çözemedim. Şu Puppet nedir?
Now, that being said, no new system is without its kinks.
Abi şu kutunun altında Puppet var.
You're only the second guard to work at that location.
Bunların ne dediğini anlamıyorum.
The first guy finished his week but complained about conditions. We switched him over to day shift.
Bak şu kutudan çıkıyor bakın.
So, hey, lucky you, right? Mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Var ya. Bizi içeri gidiyorsunuz şöyle
Now, from what we know, that should be impossible. That restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office. So our temporary solution is this.
Ya anne! Evet.
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound on and wanting to stuff you in the suit.
Bir dakika arkadaşlar.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Görüyorsunuz. Arkadaşlar.
Problem solved.
Buraya sizlere gelmeden gidiyormuş.
You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Korkuyorum.
You may have noticed there are no doors for you to close.
Arkadaşlar korkuyorum.
<laughs> But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Gelmiyor. Bazıları gelmiş mi?
So don't worry about the place going dark.
Allah Allah.
Well, I think that's it. You should be golden.
Zaten doldu doldu doldu.
Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Doldu geldi.
Keep the music box wound up, and piece of cake.
Ben şu an yüzdeyi göremedim ya.
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Berat çekiliyor baba
Arkadaşlar.
Çek.
Şimdi ben korkuyorum.
Tamam baba Çek.
Arkadaşlar.
Yok.
Şimdi çok korkuyorum arkadaşlar. Ama kimse gelmiyor. Nedense kimse gelmiyor. Puppet killer.
Otur çek bana diyorsun olmuyor ya.
Ya ne olmuyor olmuyor.
Arkadaşlar. Bağırma. Pislik video çekiyorum.
Geç
Ne içiyor lan, ne içiyor?
Giy bakayım. Giy bakayım. Giy otur bakayım nasıl giy.
Evet görüyorsunuz.
Otur bakayım nasıl giy.
İçiyor bir de ya.
Tamam Berat bağırma oğlum.
Golden Freddy var.
Berat sen niye başladın?
Balon.
Berat ben bakmıştım babana söylemedim.
Kamerayı kırdılar.
Bak tekrar bana telefonda söylettirme ona.
Arkadaşlar.
Bak affetmem bu sefer, yemin etmişim. Affetmiyorum ben bu sefer.
Yemin ediyorum.
Evet arkadaşlar. Kimse gelmiyor.
Çek çek çek.
Sakin.
Çek. Çek nasıl gidiyor? Çek.
Kendini al istersen ha.
Çek böyle tut.
Kendi son çorapları.
Buna nasıl giymiyor ya?
Sen kendi çorapları.
Bu nasıl giymiyor ya? Böyle yapsak nasıl giymiyor? Pis.
Evet arkadaşlar.
Bir daha giymeyi yok çocuğa.
Ne yapayım?
Hepsi dedi.
Evet. Aa, yine burada ya. Çıkma. Evet arkadaşlar. Evet kardeşler. Bizi geliyor. Korktum arkadaşlar. Bakın bu
Olmuyor işte. Eşofman de yok, pantolonu giy.
Ya biz senin sen gel.
Giy giy giy.
Olmuyor diyorum sana.
Korktum.
Sen bana alışmışsın, ben sana alışmış değil mi?
Ya ne ben sana alışmışım? Puma giyiniyorum Puma.
Bu bölümün sonuna gelelim.
Tamam giy.
Görüşürüz. Bay bay.